Çünkü arkada kepçeye falan koşuyoruz. O zaman önü kalkmıyor yani. 26-25 almadan önce TT50'ye koyuyorduk. TT50'nin önü kalkıyordu. Yani 26-25'e göre bayağı kalkıyor. Çünkü bunun ağırlığı önce az 30 kilo, yani 4 tane var. 120 kiloya denk geliyor. Şöyle 1-2 tane daha arttırabilir. Ama gerek yok arkadaşlar. Zaten çift tekerli ram kullandığımız için rama yüklediğimiz şey yük motora biniyor zaten. Bayağı ağır oluyor çünkü öne de korsak motor bayağı ağır olur. Şöyle arka jantlardan da bakalım. 45 kilo. 2 tane ağırlık var arkadaşlar. Şöyle 1 2 45 kilo, 90 kilo bir lastik, 180 kilo iki lastiği 26-25'in. TT50 50 ise şöyle göstereyim. 55 kilo bir tanesi. Bayağı ağır. 110 kilo. Diğer tarafta da 110. Bayağı bayağı ağır. Bir de kabin var arkadaşlar. Yani ağırlıktan dersen TT50 500 kilo, 26-25'e göre daha ağır. Yani şöyle bir arkadan başlayalım arkadaşlar. Çift pompa koymuşlar 26-25'e. Göstereyim. Çift pompa koymuşlar. TT50'ye bakalım. TT50'de ise arkadaşlar tek pompa. Yani yetiyor zaten bize. Öyle balya makinesi falan takmadığımız için yetiyor. Öyle 4 çift pompalı işlerde kullanmıyoruz bunu. Daha bunu da takmadık yani, öyle çift pompalı makineye falan hiç denemedik. Yani hep tek pompalı şeylerimiz. Şöyle 3 tane şey koymuşlar var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Biz kepçede ortayı kullanıyoruz. Yani daha ideal, kullanışlı oluyor. Ama tarla hergederken falan altta kullanıyoruz. Çünkü daha çok batıyor. Daha iyi, motor daha iyi gidiyor arkadaşlar. Ondan sonra şu arka klasik yani her motorda olduğu gibi şuralar. Bununki sadece delikleri gizlemişler. Şunu şöyle kaldırıyoruz. Şuralarda gizlemişler delikleri. Klasik buralar.
Yani elektrik şeyi buraya koymuşlar. Eğer rama elektrik falan çekmek için. Yani arkası şöyle bunun. TTL'ye bakalım bir de. İşte şuralar TTL'de gözüküyor yani şu delikler. Öyle açma şeyi yok. Onun da elektrik şeyi böyle yani. Bunda da şöyle ortada kullanıyoruz T demiri dediğimiz şey bizim. Arkası yani ikisini de iyi yani. İkisini de şeyi takıyorken tabi TTL'ninki daha kolay yani. Kepçe olsun şey olsun, tarla şey olsun TTL'ye göre TTL daha kolay 26-25'e göre. Ona alıştığımızdan mı ama bilmiyorum. TTL daha iyi. Şöyle içine geçelim arkadaşlar. Şöyle oturduğumuzda bayağı bir geniş. Şöyle gözümüzden de şöyle gözüküyor. Bayağı bir geniş. Evet, şöyle gözümüzden şöyle gözüküyor. Şöyle de direksiyonu falan, el freni. Yani TTL'ye göre arkadaşlar mesela takviye kolunun bu yanısında şöyle bakarsanız bu yanısında el freni. TTL'de şöyle işte. Şöyle biraz daha yanda yani. Ama böyle geniş olması biraz daha güzel arkadaşlar. Şöyle iniyor. Şöyle de freni göstereyim. Bayağı yumuşak. Şöyle dokundum mu hemen duruyor arkadaşlar. TTL'ye göre freni bayağı iyi. Bununki bayağı sert biraz. Yani şöyle çekelim. Şurada buçuk kolumuz var arkadaşlar. Şöyle boşta. Şöyle buçukta arkadaşlar. Yani şöyle 3 vites. R 1 2 3. 1 var, 1, 1,5, 2 var, 2,5, 3 var, 3,5 arkadaşlar. Şöyle buçukta, şöyle boşta yani şöyle çalışıyor. Burayı boşalmamız lazım. Yoksa motorumuz çalışmıyor. Şöyle aşağı çekince de normal yani 1 oluyor arkadaşlar. 2, 3 oluyor. Şöyle patos şeyimiz var. Çalışma şeyi. Şöyle geçiyor arkadaşlar. Şöyle şaftı çalıştırma yerimiz. Şöyle de normale yani. Normal kolay yani arkadaşlar. Şöyle çift çeker kolumuz var. Arkadaşlar. Şöyle çift çekere yukarı çekince tek çekere geçiyor. TTL'ye göre bayağı kolay yani. Onunki biraz sert, bununki bayağı kolay arkadaşlar ve yeri güzel. Onu da şöyle aşağıda eğilmek zorunda. Bunda böyle hemen dimdirek yanda. Yani bayağı güzel. Fides'ten demiştik 3 vites. R 1 2 3. Şöyle yağ pompa şeylerimiz var arkadaşlar. Bayağı yumuşak yani. Tek parmakla. Bu da bayağı yumuşak arkadaşlar. Tek parmakla. Şunlar var arkadaşlar. Kaldırma indirme kollarımız. Bunlar da bayağı yumuşak. Şöyle litromatiğimiz var. Bu da bayağı yumuşak.
Şöyle. Bayağı yumuşak yani. TT50 ile aynı bura. Yani. Şöyle biraz debriyajı sert bunun TT50'ye göre. Artık yeni olduğundan olabilir yani. TT50'ye göre bayağı sert, bayağı dedim az bir şey sert arkadaşlar. Sonra yani şöyle görünüşü şöyle yani. Şöyle motorumuzun görünüşü. Şurada emniyet kemerimiz falan var. Arkadaşlar şurada şeyimiz var. Arkadaşlar. Sonra şu sarı şey ne işe yarıyor bilmiyorum. Eğer siz biliyorsanız arkadaşlar yoruma yazabilirsiniz. Sonra şurada egzoz borumuz TT50'de yanda. Bunda şöyle alttan geliyor arkadaşlar şöyle. Burayı korumaya almışlar. Biraz daha iyi burası. Şöyle alttan aşağıya gidiyor arkadaşlar. Şöyle benzin deposunun yerini göstereyim. Şöyle benzin deposunun yanı şurada. TT50 50 ile aynı ama şey yok yani. Anahtarla değil. Normal şöyle döndürünce açılıyor. TT50'de kilitli yani. Öyle arkadaşlar. Bir tane aynası var. Şöyle yanda. Duruşu şöyle yani görünüş. Uzaktan. Şimdi TT50'ye geçelim arkadaşlar. TT50'de bak egzoz yanda. Şöyle gördüğünüz gibi. Şurayı göstereyim arkadaşlar. Şöyle. Kilitli yani. Anahtarla açılıyor arkadaşlar. Ama diğerinde döndürerek açılıyor. Bunun deposu ona göre büyük arkadaşlar. 10-15 litre bayağı bir fazla alıyor bu. Şöyle kapısını açalım. İçeriği de bakalım. Şöyle içi şöyle arkadaşlar. Biraz dar kabinimiz. TT4'e göre, New Holland TT4 serisine göre bayağı dar. TT4'ü bayağı geniş. Şöyle içine geçelim arkadaşlar. Kapıyı da kapatalım. Şöyle göstergemiz arkadaşlar. Hararet göstergemiz. Benzin. Bu da devirimiz arkadaşlar. Bunun ışıkları şöyle arkadaşlar. Mesela böyle toplu arkadaşlar. Sinyal. Arkadaşlar selektör. Şöyle ışığımızı açıp kapatıyoruz. Şurası da korna. Şey çalışınca. Mesela 26-25'e şuraları koymuşlar. Yani bunun gibi yapsalar daha güzel olurdu. Bu çünkü toplamışlar arkadaşlar. Toplu daha güzel bence. Diğerinde kornayı ara, ışığı falan şey yap.
Şu gördüğünüz gibi arkadaşlar, bunda shuttle yok. Böyle 1, 2, 3, 4 geri vites ama bunda buçuk yok. Dördüncü vites koymuşlar yani. Yani hızları aynı. İkisinde yani kafa kafaya gittim mi ikisinde hız aynı. Şöyle takviye kolunu şöyle dediğim gibi bak arkadaşlar. Takviye kolu burada. El freni bunun bu tarafında. 26-25'te burada yani şurada. Bununki de aynı arkadaşlar. Şöyle 4 hız kalkıyor. Şöyle göstereyim. Biz ayarlattık yani. Önceden diğeri gibi 7 kalkıyordu. Şöyle 4. 5 yok, 4 yani. Bunun freni biraz daha sert 26-25'e göre. Yani 2016 model olmasından dolayı olabilir yani. 4 senedir kullanıyoruz. Şöyle biraz daha sert ama hiç sıkıntı yaşamadık freninde. Bir debriyaj balatası değiştirdik arkadaşlar. Şöyle debriyajımız yumuşak. Bunun çift çeker kolu şurada arkadaşlar. Şöyle. Aşağı gitince diğeriyle aynı. Aşağı gitince çift çeker, yukarıya çekince tek çeker. Arkadaşlar. Sonra şu tarafta da şöyle el gazımız arkadaşlar. Bunun el gazı biraz daha güzel. Şöyle yumuşak. Yüklematiğimiz var arkadaşlar. Bununki küçük biraz. Küçük ama yine de güzel yani. Şöyle. Şöyle güzel. Burada yağ pompa şeyimiz var arkadaşlar. Ramı kaldırıp indirmemize yarıyor. Şurada şeylerimiz var arkadaşlar diğeri gibi. Bu biraz daha sert diğerine göre. İkisi de biraz bayağı bir sert yani biraz sert. Şurada gazımız var. Gördüğünüz gibi klasik TT serisinin gazı. Diğeri daha ayağa yatkın yani. Diğeri daha güzel gazı. Sonra burada şaftımız var. Şaftımızı çalıştırıyor. Şöyle zaten motor şu an çalışmaz motor. Motoru şöyle aldığımızda çalışıyor. Biz yani normal gündelikte yukarıda kullanıyoruz. Ama tarla biçerken falan aşağıda kullanıyoruz arkadaşlar. Yani TT serisinde klasik aynı yani arkadaşlar. Yani çekişte hangisi derseniz 26-25 TT50'ye göre bayağı çekişte iyi. Yani o buçuk kolu bayağı fark atıyor yani. Diğer mesela 58'lik olan 55'liklere göre bayağı fark atıyor. Yani mesela bir yere çıkıyorken 3'ten 2'ye düşüyor ama onda buçuğa verdim mi hız kaybetmeden daha hızlanarak çıkıyor arkadaşlar. Yani yama yukarı falan bayağı iyi buçuk kolunda. Buçukta. Yani çekiş onda ama ağırlık derseniz bununki ağır. Yani eğer çekişlerini de görmek istiyorsanız arkadaşlar diğer videolarıma bakabilirsiniz. Kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.